Ya bu oyun ne bu internet yokken niye bu bana parlaklık ayarı soruyor Allah aşkına ya. Kulağım sikildi, bir dakika bir dakika, show options, okey, sesi artı aldım. Tamamdır. Bugün ne yapıyoruz? Bugün Outlast oynayacağım. Yani internet yok, bir şey yok, hadi oynayalım.
Eğer ben Joker'deysem tüm dünya
Bırakın gelsin. Bırakın gelsin. Gel gel gel. Gel.
Tüm bir gösterisi.
Deli diyorlar. Sen dediğin deli olur.
Bana karşı gelme.
O zaman sıç.
Doktorun amına koyayım.
Sense alkışlarla öleceksin.
Aynen, oyunun başı işte. Başlayalım. Şimdi neden Outlast oynuyorum devra? Çünkü bayağı bir Outlast'ı çektim. Komik anlar çektim.
Amına koyayım muhabbeti.
Yetmedi. Yeni repliklerini çektim.
Ben alkışlarla yaşıyorum. Sense alkışlarla öleceksin.
Ama oynayasım geldi şu an. Yani, çünkü yapacak başka bir şey yok çünkü PD2 oynamak dışında, ama PD2 oynamak o kadar sarmıyor artık. Bir kere iki kere normal yani
Ah çok korktum be kardeşim. Bak mememden tazikli süt fışkırdı. Amına koyayım salağa.
Outlast oynuyoruz. Outlast'ın bitirmenin inceliklerini size anlatırım. Hem. Selamünaleyküm abi. Sana abi demek bile yalan, tövbe. Evet, 2500 tasbihten sonra başlayabiliriz. Yani oynamadığım kişi ama. Ben muhabbetini duydum böyle şeysiz ama glitch bir şey mi? Ya boka böyle zıplaman lazım. Ne bileyim.
Aa, daha dün gönderdik.
Saklanmaman lazım.
Pezevenk onu ne yaptın sen?
Amına koyayım muhabbeti.
Oynayacak ne var amına koduklarım.
Ne?
Hayatta kalmak için ne yapacaksın? Söyle.
Güzel kaçabildim. Dodger. Ana.
Senin var ya, senin dişlerini söküp eline vereceğim lan gavat.
Hop böyle. Çat. Çat.
Yes mi? Niye yes dedin ki, doktor demesi lazım normalde. Artık böyle şey izleyince, böyle Outlast oynayan YouTuber'ları izleyince böyle sıkılıyorum ya böyle. Böyle yavaş oynuyorlar, saklana saklana oynuyorlar. O kadar sinirime gidiyor ki vurma senin elini kolunu sikeyim çocuk. Böyle saklana saklana gidiyorlar. Gereksizlere korku beni geriliyorlar yani. Onlar saklanıyor, onlar gelince ben de geriliyorum. Ya bu görevin hiçbir zorluğu yok ya. Al görev bitti. Görev dediğim şey bitti işte.
Tut şunun ucunu döşeyelim abi.
Ananı sikeyim. Hadi gülüm yandan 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 oyna sahandan.
Bırakın candan, iste babandan, belki de rapçi olursun bir gün, yürü hadi yan.
Ben niye gereksizlere korktum? Niye öyle yapabilirim ki? Şimdi ışınlandı. Evet, oyun kastı ve oyun ışınlandı direkt. Çünkü o eleklendi. Ya abicim sen beni niye salmıyorsun ya? Yani ne sonra abicim, ben buradan göreceğimi gördüm zaten. Adam bir tane adam mızrağa oturmuş. Aslında bu oyun hikayesi şöyle devam ediyor.
Gücünü öğrenmen gerekiyor.
Bir asker diyor ki
Alayım sik amına kodumun kızı sen.
korkacağım sandım bir an. Biraz garip oldu orada. Bir önce cam patladı, ondan sonra şey oldu ama biraz ilginç oldu. Peki. Ananı bunu biliyorum. Merhaba abi. Kolay gelsin. Allah Allah, sessiz kaldım diye sessiz kalmanı sevdim şimdi. Allah bir siktir git Allah'ım ya. Bunlara cevap veren kim Allah aşkına? Vuramadı bana ya. Bunu bilmiyoruz bilmiyorum ama. Adam kapıyı açıyor, siktir gidiyor.
Tekrar geldim. Şimdi burada çok sevdiğim bir bug var, onu göstereceğim. Bu kapıyı açıyorsunuz, sonra kapatıyorsunuz. Sonra buna basılı tutuyorsunuz. Olmadı, bir dakika. Bir dakika, niye olmadı bu? Heh, oldu tamam. Bir bug oldu. Şimdi bu kapı. Buradan bakın mesela. Selam. Ama
Yere bas lan. Yere bas lan. Senin derdin benimle amına kodumun.
Bıyığını sikeceğim ben ama sen. Kodumun zıp zıpı.
Niye öyle bir şey oldu? Merhaba. Ben alkışlarla yaşıyorum. Sen ise alkışlarla öleceksin.
Ben alkışlarla yaşıyorum. Sense alkışlarla öleceksin.
Bu arada az önce kurduğum Jin repliğini sadece Outlast Jin videomu izleyenler bilir. Aslında o güzel videoydu benim çektiğim Outlast Jin videosu ya. Yine çok güzel bir videoydu. Çok özgün bir videoydu. Herkesin umurunda da değil tabii ki de. Herkes anca şey izlesin zaten anca gülme, göte hıyar sokmama challenge çeksin zaten. Allah'ım ya.
Ne diyorsun göt sen, ne diyorsun?
Buraya gel Allah'ım, ben buradan nefret ediyorum ama yani. Ne zaman Outlast'ta bir yerde kalsam hep burada kalırım. Oyun upgrade gelmiş ya. Eskiden böyle değildi. Eskiden biz bu adamla kapışırdık. Şey vardı. Quick Time Event vardı. Quick Time Event.
Abi sizi sikerler tabi bunlar öldürürler. Aa! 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 Lan avradını sikim senin. Bırak lan beni. İbinenin evladı.
Küçüklüğümü özledim ben. Küçük dediğim 6. sınıf falan yani. Evet, şimdi evrendeki en boktan yer baş. Nasıl değiştirdim ben bu kadar daracık bir yerden? Şurada öküzümüz geldi. Yani artık adam ışınlanmayı bulmuş. Yani buradaki oyundaki herkes ışınlanmaya yarıyor aslında. Buradaki herkes ışınlanabilen yaratıklar aslında. Bunlar deli insan değil normalde. Saklanır. Bak burada bizim reis. Ne yapıyorsun lan? Tipine soktu.
I don't fuck with you.
Bunu açıyoruz. Anahtar var. Anahtar alıyoruz. Şu ben karanlıktan korkan. Nasıl çıkacak burada her zaman.
Şunun ucunu döşeyelim abi.
Bana vurdu ama dojladım. Ne adamdan 0 hit alarak bu bölümde kazanmış olduk.
I don't fuck with you.
Bu Chris Walker tam mal yani. Ben o zaman atlardım buraya Chris Walker'ı nasıl direkt atlardım buraya böyle öldürürdüm. Hatta zaten şöyle bir atlamayla zaten direkt ben Miles Upshur ölürdü zaten direkt Miles Upshur ölürdü. Ve başlıyor. 3, 2, 1. Yarraydık.
Ananı doğru lan, buradan çıkabiliyor da bunlar. Unuttum ben bunların. Adamlar taşak geçecektim de geçemedim. Ya hak. Başlıyoruz. Başım döndü lan benim. Sizin de başınız döndü. You can't hide. Neden orada alt yazılarda bir yamukluk oldu az önce, onu anlamış değilim. I want money. Ay abicim, sizin tipinize kim para verir? Gözünüzü seveyim ya. Yani kusura bakmayın yani. Size kim para verir, kusura bakmayın. Evet, buraya bindim, direkt kapı kırıldı ve direkt yanıma geldiler. Kapıyı normalde kapadım ben. Normalde kapıyı 2-2,5 saatlik kırmaları lazım. Ve orospu çocuğu Doktor Trager geldi. Ah, bitmiş mi? Oha. Mesaj yazıyordum ve buna bakmıyordum. Trager'ın tam parmak kestiği sahneye geldik. Abi o elindeki silah ne? Ben hayatımda ilk kez öyle bir silah görüyorum ya. O silahı Türklere ver, dünya fethederler amına koyayım. Bu arkadaki müzik ne Allah aşkına? Gereksiz yere müzik veriyorsun. Aldığı parmağım abi. Bu ne abi? Ama ekstra neydi bu adamın ismi? Bu adam neydi? Müdür falan da bu adam. Bu adamın ekstra derisi var bak. Burada delik var. Burada göbek deliği var. Üzerinde de ekstra deri var. Yani artık ne yapmışsa artık. Neyse. They control it. Control it. They control it. Nobody. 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 I found you. You found you. It killed you. Body. Anam body. Selamet. Doktor Trager'ın aslında özel gücü ışınlanmak abi. Bak. Kimse yok burada. Bak bak bak. Kimse yok abi. Bak oradaki kapı kapalı. Ha, oradaki kapı kapalı bak. Bir şey merak ediyorum. O kapı açılıyor bize aldığımızda. Evet, kapı açılmış burada. Ama biz ne sesini duymadık? Sarız herhalde biz. Sahnelemem gereken bir gösteri varken seni o gereksiz silahını harcayamam.
Sahnelemem gereken bir gösteri varken zamanımı senin ilahına harcayamam.
Mel Dodger.
Işınlanacak şimdi. Bir dakika, bir şey merak ediyorum. Böyle yaparsam ne olur? Hoppa, bak ben mükemmel bir dodger'ım ben. Reflekslerim benim taban yapmış durumda şu an.
Oo, ibnenin evladı. Amına kodumun çocuğu. Allah senin belanı verdi zaten.
Ah. Şey var. Burada yok değil mi? Gidiyorum. Oba. Gidiyorum. Oba orada. Gidiyorum. Oba. Gidiyorum. Oba. Gidiyorum. Oba. Gidiyorum. Oba. Yani abi sen Peder Martin'sin ya. Sanki düşmana bakıyor. Ah, bir dakika geliyorum. Ya bakalım yani kim var? Tabii ki Chris Walker. Allah'ım yarabbim ya. Neden ya? Neden? Yani neden abicim yani? Yani madem ya adam deli yani. Pyro'da deli yani. Pyro'nun deli oldu doğru yani. İlk kez geriden başladı lan bu sefer. Dodger. O dodge'ladım lan cidden. Arkamı dönerek zıpladım ve tabii mükemmel reflekslerim sayesinde böyle oldu. Evet, oyunun eğlenceli kısımları bitti. Şimdi oyunun en sıkıcı, en gereksiz yerleri başlıyor. Şu dışarıdaki sahnelerle oyunun en sıkıcı kısımlarından biri bu ya. O kadar boktan bir yer olamaz. Nerede? Şu Walker. Abicim senin sonra da evet, şimdi burası oyun en sıkıcı bölge. Motherfucker değil mi? Ağzına bunu. Tekrardan selamünaleyküm abi. Ana! Bir anda fırladı amına koydum. Siz kapatın şurayı. Tam amına. Oyun sonlarına gelmiş olduk. Bu adamın beyni. Tamam, adam diyor ki al bunları anahtar al diyor. Gerisini biliyorsun diyor.
Al ruhum senin olsun. Yeter ki artık.
Hocam kolay gelsin bir. Yaşıyor. Tamam.
Ne yapıyorduk lan biz burada? Ananı başlıyoruz. Bu DS hani daha layık değil. Daha ayaklarına daha yeni geldi ama o ateş şimdi mantıken bağırmam mantıksız oldu. Evet, Yüce İsa gibi asıldım ve ama bak şey çok dikkat çok güzel bak. Yavaş yavaş derisi şey oluyor. Severdim. Son kez görüyorum. Size hayatta başarılar. Ya üstünüze bir şey giyin ama bak. Bak. Ayıptır, günahtır. Bütün YouTuber'lar sizin yüzünüzden dalga geçti sizinle böyle. Ay çıplak diller, ay şeyleri gözüküyor diller. Yani sanki şey dedi sanki 200 metre. Şimdi Chris Walker buraya ışınlanacak. Birazdan şu bizi kovalasın önce bir. Bak. Abi çıkış burada işte çıkış. Burada ne var? Bakmadım ben buralara hiç. Modern Engine. Bilmem ne bilmem ne. 2 P. Aha.
Matematik hocanı sikeyim.
Senin ne demek amına kodumun çocuğu. Evet, Chris Walker adaya veda etmeye zamanı geldi artık. Lütfen artık bir sik topu der misin artık? Yeter de yeter yeter. Bir defa yamultarak öldürüyor. O nasıl bir hayvansa artık Chris. Ha yetmiyor bir tane de hayvan olsun diyor. Bak şimdi.
Tut şunun ucunu döşeyelim abi.
Tek de Walrider şey olduğu için ama Walrider için ışınlanacak yanımıza. Elektrik panelini bir yere koyamıyoruz. İlla böyle EB'sinin örekesini mi koyacaksınız koçum benim? Ama parmaklara bak. Parmaklarım hala. Ve oyun bitti abi. Oyun bitti. Ama az önce oyunu bitirdim. <laughs> Az önce oyunu bitirdim tekrardan. Güzel, oyun bitti gene. Klasik. Yani kolay iş bunlar. Şimdi Walrider'la atışmamız başlayacak. Şu an ben gitmiyorum. Ben okumuyorum şu an. Casting girdi. Yarı casting mi sayılıyor da Half-Life 2'deki gibi mi acaba? Yok. Evet tabii ki o kadar fotoğraf çektik, olabilecektik ama işte hepsi hiçbirinin dışarı sızmaması için bizi öldürüyorlar. Sonra Walrider içimizden Walrider çıkıyor ve hepsini sikiyor.